Görevimiz halkımızdan aldığımız yetkiyle bu mecliste sorunları, gündemi değerlendiriyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii gündem dışı hasebiyle arkadaşlarımız dinlemeyebilir ama biz nerede bir sorun varsa, nerede bir sıkıntı varsa hepsi bizim sorunumuzdur. Bunu yüreğimizde de hissederiz. Bu sorunları hangi parti dile getirirse getirirsin sonuna kadar da dinleriz. Giden arkadaşlarımıza da olabilir, teşekkür ediyoruz. Onların öyle bir sorunları, bir sıkıntıları yok demek ki. Onlara da teşekkür ediyoruz. Keşke kalsalardı. Şimdi bizim Talas ilçesi olarak, meclis üyeleri olarak sıkıntıları görmemiz, halktan aldığımız yansımaları bu meclise yansıtmamız gerekir. Çünkü biz bunun için halktan yetki aldık. Ben Kepez Mahallesi'nin yaşadığı bir sorundan bahsedeceğim. Kuruköprü Mahallesi'nin yaşadığı bir sorundan bahsedeceğim. Başakpınar Mahallesi'nin yaşadığı bir sorundan bahsedeceğim. Bu sorun en çok hepimizi ilgilendirir. Şimdi değerli arkadaşlarım, ben geçtiğimiz günlerde Kepez ve Başakpınar Alaybeyli girişlerinde bir basın açıklaması yaptım. Bu mecliste yine bu konuyu gündeme getirdim. Böyle bir sorun var dedim. Burası Kepez Mahallesi, Malatya yolundan Kepez Mahallesi'ne giriş kavşağı. Bu kavşak, bu giriş çıkışlarda bu kavşaktan giren bir yolcu da Develi'ye kadar yolculuk ediyor. Yani oraya bağlanan bir yol, yani uzanan bir yol. Bu giriş çıkışlarda vatandaşlarımız ölümcül yaralamaları, kazalarla, risklerle karşı karşıya. Bu kavşaktan gerek girişte gerek çıkışta streslerle yolculuk etmekte vatandaşlarımız. Biz diyoruz ki bu kavşakların standartlara uygun hale getirilmesi için belediye olarak bir girişimde bulunalım. İşte bu sorunu dinleyelim. Bu sorunu dinlemezsek bu sorunu çözemeyiz. Burası Kepez Kavşağı arkadaşlar. Burası da Kepez Kavşağı'na varmadan 300 metre şehir tarafında bir kavşak. Burada herhangi bir mahalleye giriş yok. Herhangi bir mahallenin kullandığı bir kavşak değil. Sadece burada bir maden işletmesi var. Burada çalışan işçilerin ve oradan harfiyat veya malzeme taşıyan araçların giriş çıkış yaptığı bir kavşak. Ama burası standartlara uygun. Biz diyoruz ki burası da standartlara uygun olsun. Bu Kepez Kavşağı da standartlara uygun olsun. Bu Başakpınar'daki kavşak da standartlara uygun olsun. Burada yaşayan vatandaşlar bizim vatandaşlarımız. Biz bu vatandaşlara oturuyoruz, kalkıyoruz, sorunlarını dile getirmek için biz buralardayız. Bir diğer konu, Başakpınar'da Bir parkımız mevcut. Daha önceki belediyeler tarafından yaptırılan bu parkın atıl bir şekilde bekletiliyor. Daha önceki oturumlarda bu parklardan bahsettik. Bu parkın yapılıp halkın hizmetine sunulması, o şekilde bekletilmesi bizim belediye olarak da halk olarak da herhangi bir halka hizmet olarak yansımıyor. Bunun gerçek anlamda parkın işletilip halka bir hizmet olarak sunulmasını talep ediyoruz. Bir diğer konu, Kuruköprü ve Başakpınar mahallelerimizin içme suyunda kullandığı Çatakdere bölgesinden gelen bir içme suyu ana izale hattı var. Bu hattaki ana izale hattındaki borular halen asbestli borulardan bu iki mahallenin vatandaşı su içiyor. Asbesti Dünya Sağlık Örgütleri yasaklamış, kesin yasaklamış. Neden yasaklamış? Kanserojen madde içerdiği için yasaklamış. Biz halen bu borulardan, bu hattan su içiyoruz. Bu halkımızın mağduriyeti, sıkıntıları giderilsin diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.